Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle online maçımın yeni bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Rakibimiz geldi. Bayern Münih derecesi bin iki yüz yetmiş beş. Takımım da böyle arkadaşlar. Halen aynı. Şöyle Beckenbauer'ı koyalım şuraya. Ve rakibimizin takımı yüz iki Messi çıkarmış. doksan altı Totti'si var. doksan, doksan beş Lizarazu var. doksan beş Maldini'si var. doksan dört Casillas'ı var. doksan beş Cafu'su, Cafu'su var. doksan beş Decet bir arası var. Rakibin takımı iyi. Şunu seçelim. Tamam. Maça geçmeden önce abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hadi maça geçelim. Evet. Kendi stadımızdayız. Ve maçımız başlıyor. E, bir ara. Ver pasını Ronaldo'ya. Ronaldo, Mbappe. Aha. Top bizim değil maalesef. Top Koulibaly engelledi. Beckham. Şimdi Beckham. Ver pasını. Geçti Arshavin. Arshavin'den Mbappe. Offside. Offside oldu. Mbappe offside'de yakalandı. Şimdi rakipte top. Evet, Ronaldo'ya doğru uzun pas attılar. Geçti. Van Dijk engelledi ama. Ronaldinho verdi pasını. Mbappe. Mbappe dönebilirse döndü. Dö- Mbappe. Mbappe direkt. Mbappe direği tutturuyor. Gole çok yakın yakınlaştık ama maalesef direkt. Van Dijk, Roberto Carlos verdi. Vieira. Vieira'dan Ronaldo'ya. Ronaldo'dan Mbappe'ye. Top bizde. Mbappe vurdu, gol. Mbappe vuruyor. bir sıfır öndeyiz.
I am the king and will not be. I, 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 I am the, I am the.
Ronaldinho, Mbappe. Top bizim. Totti. Tamam, top bir. Hadi. Aldık. Ronaldinho. Arshavin. Mbappe. Mbappe sıyrıldı Maldini'den. Maldini ve Van Dijk'tan da sıyrıldı ama.
Hadi. Ya bu ne ya? Tamam. Vieira. Totti. Mbappe. Top rakipte. Totti. Cafu. Cafu. Cafu açtı ortasını. De Gea'da kalıyor top. Mbappe. Evet, maalesef Lizarazu yaptı. Lizarazu verdi pasını Ronaldinho'ya. Ronaldinho da verdi Ronaldo'ya. Top geçmiyor. Top halen rakipte. Tot Mbappe vurdu, kaleci De Gea. De Gea. Roberto Carlos. Uy, pasa gel. Ronaldinho. Mbappe. Evet, faul yapmışız. Vieira. Ronaldo. Vieira. Vieira gidiyor. Vieira. Vieira. Mbappe vurdu, kaleci. Beckham. Mbappe. Messi. Mbappe. Hop, top bizim. Ronaldinho. Beckenbauer. Beckham. Oha hocam. Top bizim. kırk üçüncü kırk üçüncü dakika. Arshavin top. Ama top geçmiyor. Ve ilk yarı bir sıfır bitiyor. Owen oyuna giriyor. Michael Owen. Süper yedek, süper yedek bastım arkadaşlar. Owen o yüzden sonradan giriyor. Bence siz Owen'ınız Owen'ınız varsa siz de yapın. Çok güzel oynuyor. Süper yedek bastım mı? Şimdi rakipte top. Ronaldo. Koulibaly engelleyemedi. Tamam, bir ara aldı topu. Roberto Carlos. Roberto Carlos kaptır, kaptırdı. Şut ve bir bir oluyor. Mbappe bir bir oluyor. Yedik golü. Vieira. Owen. Arshavin. Ronaldinho. Çok güzel pas. Arshavin, Arshavin. Ne yapıyorsun Arshavin?
Arshavin atamadı. Casillas. Lizarazu. Vieira. Top bizim, bizde değil maalesef. Ronaldinho. Carlos. Verdi pasını. Ronaldo, top geçmiyor. Maldini. Cruyff. Messi. Messi. Uy. Arshavin. Ronaldinho. Arshavin. Cruyff. Mbappe. Koulibaly ne yapıyorsun? Hı, Van Dijk. Carlos. Top geçti. Ronaldo. Ronaldinho. Owen. Ya hocam offside offside yok ya. Carlos. Owen. Koulibaly. Oha. O kadar uzaklaştıracağını bilseydim uzaklaştırmazdım. Lizarazu. Lizarazu'dan yüksek pas. Uy. Tam çok güzel attı Lizarazu ama Mbappe atamadı. Şimdi De Gea. Ronaldo'ya doğru pas attık. Tamam, Van Dijk'te kaldı top. Ronaldo. Verdi pasını Vieira'ya. Vieira iki kişiden sıyrıldı. Vieira. Ama Legend Vieira'dan sıyrılamadı. Cruyff. Ronaldinho. Tamam, top bizde. Van Dijk. Mbappe. Top bizim. Messi. Tamam, top bizim. Messi iki kişiyi çalımladı bizden. Maldini. Carlos. Van Dijk. Koulibaly adamsın. Beckham. Vieira. Ronaldinho. Arshavin'den bir çift dokunuş yapmaya çalıştım ama olmadı. Beckham. Carlos. Arshavin. Roberto Carlos vurdu kaleci. Faul var.
Evet, Ronaldinho'ya faul yapılmış, izliyoruz. Ayağına basmış Van Dijk. Ve bakalım atabilecek miyiz? Topun başında Beckham var. Beckham. Beckham. Beckham vurdu ve gol!
I am the king and will not be. I, I, I am the, I am the, I am the king, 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 and will not.
David Beckham atıyor, durum iki bir oluyor. David Beckham. Free kick'ten atıyor. David Beckham Casillas'ı da soktu içeri. Tekrar tekrar izliyoruz. Beckham'ın golü. Casillas'ı da topu da soktu. Casillas'ı da soktu kaleye. Ve Beckham'ın böyle seviniyor. Durum iki bir. seksen yedinci dakika. Evet, rakip başlatmıyor. Oyundan mı çıktı acaba? Rakip oyundan çıkmış arkadaşlar. Uy, Owen'dan güzel sıyrılış. Owen vurdu ve üç bir oluyor. Evet, rakip maçtan çıkmış arkadaşlar. Ve maç bitiyor. üç bir kazanıyoruz. Owen'ın golünü saymazsak iki bir kazanıyoruz. Ben bir geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarz videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.